Evet arkadaşlar, merhaba. Bir hafta 10 gündür içerik paylaşmadım. Herhangi bir tamirat, herhangi bir taşınma, hayat vesaire. Çokça merak edenler, soranlar oldu. Hani her gün, her an paylaşıyordun. Haklısınız. Bir yandan taşınma, bir yandan çalışma ve bir yandan da hayat. Gerçekten yoğun geçti son bir hafta. Vakit ayıramadım. Biraz daha da işlere vereyim diye istedim. Ha bu arada çekimler yaptım. Uğraştığım arabaların hepsinden çekimler yaptım ama paylaşmadım. Paylaşmaya vakit ayıramadım. Öyle söyleyeyim. Kusura bakmayın. Herhangi bir sorun yok. Her şey yolunda. İnşallah şu taşınma merasimi tamamen bittiğinde daha da her şey yolunda olacak. Daha bitmedi. Onunla ilgili de sürekli çekimler yaptım. Ne taşıdım, ne yaptım, ne konumdayım. Uzun sürecek. Daha sürecek. Yani merak edenler de var, soranlar da var. Niye taşındın? Yani hem daha büyük bir yer olması için çabalamıştım. Hem de eski yerdeki düzen, şekil çok rahat değildi. Eski yerde satıldı. Geçen aylarda satıldı. Zaten eski yer de benim değildi. Yeni yer de benim değil. Kiralık. Bu arada merak edenlere. Böyleymiş diyelim. Böyle oldu. Güzel de oldu. Ha, yorucu oluyor. Yorucu olacak bir süre daha. Ve benim de artık yaş, hayat tecrübem, görmüşlük, geçirmişlik. Pek yardım almayı sevmiyorum. Çok birisinden bir şey istemeyi de hiç sevmiyorum. O yüzden elimden geldiğince kendim yapmaya çalışıyorum her şeyi. Bunu zaten iyi kötü beni tanıyanlar, takip edenler farkına varıyorlar. Bilinçli olarak yardım almıyorum. Ne şu anda araba tamir ederken, bir arabayı yaparken, ne taşınırken, ne yeni iş yerinde bir şey yaparken artık o yardım alma, birilerine paslaşma kısmı bende bitti. O yüzden hani böyle şeyleri de bol bol soranlar, teklif edenler de oluyor. Niye başkası yok? Niye tek başınasın? Zor olmuyor mu? Hayır, zor olmuyor. Daha keyifli oluyor. Yaptığım bir şeyi bir kere yapıyorum. İkinciye yapmıyorum. Ne kadar dağıttıysam o kadar dağınık buluyorum. Sıktığım cıvatayı ben biliyorum.
<clears throat> 10-15 yıldır sürekli Kaan benim arabamı sen yap, başkası ellemesin diyenler vardı. Haliyle bu kadar arabayla uğraşmak tek başıma yani zordu. O yüzden şimdi araba sayısını azaltıp daha az arabayla sadece ben uğraşıp keyif alarak uğraşıyorum. Gerçekten ben keyif alıyorum. Bir yandan da kendi işlerimle uğraşıyorum. İşte kendi arabalarımla. Çünkü en büyük keyfim de geçmişte buydu. Beni bu iş öyle bir noktaya getirdi ki kendi arabalarımla uğraşamaz hale geldim. Kendi işimle, kendimle vakit ayıramaz hale gelmiştim yarışlar haricinde. Şimdi bir toparlanma süreci diyelim, hani oturtma süreci diyelim. Dükkanı adam akıllı oturttuğumda, işte dinamometreyi kurunca, liftimi kurunca, bunları daha kurmadım. Adam akıllı raflarımı, yedek parça depomu yapınca ve şu anda geçmişten gelen hani hem benlik sebeplerden hem çevresel sebeplerden beklettiğim uzun süren işler var. Onları da bitirdiğimde, onları da hani rahat rahat bitirdiğimde rahatlamış olacağım. O yüzden şu anda bu süreçteyim. Hepsinden şu anda ilgileniyorum. Hani hakta geçmesin diye hepsinde bir onunla, bir onunla, bir onunla ilgileniyorum. Çok ufak tefek bakımları yine kabul edeceğim. Nasıl kabul edeceğim? Haftada bir tane kısa bakım olarak kabul ediyorum. İş sırasından kısa listeye girenlerden her hafta bir tane kabul ediyorum. Elimdeki uzun işlere ağırlık vermek için, ağır işlere. Çünkü elimde şu anda çok fazla ağır iş var ve arabaların hepsi çok kötü durumda. Hiçbirisi de kısa sürecek işler değil. Hepsi çok fazla uğraştırıyor. Ben de çok fazla uğraşıyorum. Tahmin ediyorum ki benim kadar uğraşan yani zor. Yani yoktur demeyeyim ama zor. Keyif alıyorum. O yüzden kimseyi istemiyorum. Yanımda misafir de istemiyorum. Konuşmadan, sakin sakin, ince bir müzik dinleyerek teker teker işleri bitirmek keyif veriyor. Yani bilinçli olarak böyleyim. Şu yüzden de bilinçli olarak böyleyim. İstediğim kalitede, istediğim sakinlikte, istediğim ayarda iş yaptırabileceğim bir insan standardı yok. Ben çok zor beğeniyorum. O yüzden aramıyorum. Artık adam da yetiştirmeyeceğim. Bugüne kadar çok fazla insan yetiştirdim. Yetiştirdiysem eğer. Birçoğu kısa zaman sonra bana patron olup sonrasından bana rakip bile oldular. Arkamdan bile defalarca atıp tuttular. Canları sağ olsun.
Yani bu tarz şeylerden, anlattığım diğer faktörlerden kimseyi istemiyorum. Adam yetiştirmiyorum. Kendi başıma çalışıyorum olduğu kadar. O yüzden kabul edemediğim işler, kabul edemediğim yeni müşteriler, arabalar için üzgünüm. Olduğu kadar diyorum. Tekrardan paylaşımlara başlıyorum. Durum vaziyet böyle. Bilgilendireyim dedim. Her şey yolunda. Sağlık, sıhhat, gerisi çok daha mühim değil. Ama her şey yolunda. İş güç, çalışıyoruz. Çalışıyorum. Durumlar, vaziyetler böyle. Tamam arkadaşlar. Merak edenler, teker teker soranlar, gerçekten çok soran oluyor. Neredesin, ne yapıyorsun, niye paylaşmadın, niye yoksun, bir şey mi oldu, iyi misin, sağlığına mı bir şey oldu? İyiyim. İyiyim. Biraz gecem gündüzüm karışık. Bundan da şikayetçi değilim. Bunu da söylemek istiyorum. Kimi zaman sabahlıyorum, kimi zaman pilim bitiyor, akşam üzeri çıkıyorum. Kimi zaman 1,5 gün dükkanda kalıyorum. Bundan da şikayetçi değilim. Çünkü benim geçmişteki çalışma düzenim de aşağı yukarı böyleydi, tek başıma. Ben uzun yıllar tek başıma çalışmaya alıştığımdan, her şeyi tek başıma yapmaya da alıştığımdan şu anki tek başımalık da koymuyor yani. Gayet de mutluyum. Çok mutluyum hatta. Neyse, işler güçler yürür, biter. Sağlık yerinde olsun. Gerisi hikaye diyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.